Herkese merhaba. Kanalım nezdinde şahsıma gösterdiğiniz ilgi, alaka, sevgi ve saygı için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Bundan sonraki süreçte Ud ve Türk müziği ile ilgili derslerimiz tüm hızıyla devam edecek. Ancak bazı konuları, yani usul derslerini, makam seslendirme derslerini, eser içi geçki analizlerini, seviye bazlı özel ud icra tekniklerini, solfej ve icrası gösterilecek eserlerle ilgili ders videolarını farklı bir sekmeye taşıma planındayım. Ayda bir özel online ders, nasıl çalmışım analizleri ki bunu da biraz açayım. Bana video göndereceksiniz. Ben orada sizin eksiklerinizi, gediklerinizi sizlere anlatmak suretiyle doğruya sevk etmek adına sizinle görüşmeler yapacağım. Bunun haricinde üyelere özel canlı yayınlar ve katılımlar yapacağım. Ve benzeri pek çok içerik bir süre sonra katıl sekmesiyle sadece üye olanlara özel bir şekilde yayınlanacak. Genel abone kitlesi bu içeriklerden yararlanamayacak. Ancak genel abone kitlesi için bu konuların dışında çeşitli paylaşımları yapmaya devam edeceğim. Kısıtlı bir şekilde konu dahilinde. Detaylı bilgiyi de akış halinde bundan sonraki günlerde katıl sekmesinde bulacaksınız. Gösterdiğiniz ilgi için hepinize tekrardan teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.